Yabancının Türkiye'de e, konut alımı, gayrimenkul alımı çok ciddi şekilde düşmüş durumda.
Evet.
Buna karşın Türk vatandaşlarının yurt dışında alımları da rekor seviyeye yükselmiş durumda.
Evet.
Bunu e, anlayalım, hani nasıl tam olarak dinamikler şekillendi?
Buradaki en önemli olan nokta şu, artık herkes bir dünya vatandaşı. Bu her ne kadar Türkler tarafından yurt dışına yapılan yatırım artmış olsa da tüm dünyada gelişen bir trend. Artık gayrimenkul dünyanın en hızlı küreselleşen yatırım başlıklarından birisi oldu. Özellikle yapay zeka teknolojilerini kullanarak bugün projenin konum avantajını, arz talep dengesini, muhtemel kira gelirini, büyüme senaryolarını, riskleri ve olası alternatifleri çok rahat bir şekilde yapay zeka teknolojileriyle inceleyebiliyoruz. Bu sebepten kaynaklı da yurt dışı yatırımları çok daha böyle yatırımcılar güvenerek yapabilmeye başladı. Bu da Türklerin yurt dışına ilgi duymasını artırdı. Ancak burada bizim üzüldüğümüz bir nokta, yabancılara satış yıllık bazda yüzde on bir nokta bir azalarak on sekiz bin dokuz yüz doksan üç konut oldu. Bu da yine tarihi düşük seviyelerimizden birisi. Biz Woven Global olarak yurt dışı yatırımları üzerine çalışıyoruz ve tüm amacımız şu, aslında güvenli yatırım köprüleri kuruyoruz. Türklerin yurt dışı yatırımlarını güvenli bir şekilde yönlendirirken aslında yeni oluşturduğumuz franchise sistemiyle de tüm dünyaya açılarak Avrupa'dan, Körfez ülkelerinden yabancı yatırımcıları da Türkiye'ye getirmek istiyoruz. Yani çift taraflı bir köprü kurmak istiyoruz ama bugün bu veriler gösteriyor ki yabancı yatırımcıları Türkiye'ye getirmekte biraz zorlanıyoruz. Burada yapmamız gereken üretirken birazcık farklılaşmak, daha özgün projeler oluşturmak ve doğru projeyi, sürdürülebilirliği, enerji verimliliği, ulaşım entegrasyonunu ve yönetim kalitesi de tek bir paket halinde, yani globalde fark oluşturmamız gerekiyor.